Müthiş bir sevgi var e, size karşı. Acaba diyorum bu sevginin altında yatan sır ne?
Sevginin arkasında yatan sır benim ilk başta sade bir vatandaş olmamdan kaynaklanıyor bu. Halkın arasından gelmemden kaynaklanıyor.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Güldür Güldür Show'un sunucusu Ali Sunal, babası usta oyuncu Kemal Sunal hakkında söyledikleriyle herkesi duygulandırdı. Ali Sunal'ın bir itirafı ise bakın ne oldu. Yeşilçam'ın efsane ismi usta oyuncu Kemal Sunal, üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka isimli filmin çekimleri için bindiği uçakta kalp krizi geçirerek maalesef hayatını kaybetti. Uçak korkusu olduğu da bilinen Kemal Sunal hakkında oğlu Ali Sunal'ın yaptığı açıklamalar ise yürek burktu. Ali Sunal geçtiğimiz gün Kanal D'de yayımlanan ikinci sayfa programına katılarak Müge ve Gülşen'e babası Kemal Sunal hakkında şunları anlattı. Hayatımda keşke demeyi hiç sevmem ama bazen keşke o uçağa binmeseydik diyorum. Babamın bir çekmecesi vardı. Kilitlerdi orayı, hiç ellemezdik. Vefatından kısa bir süre sonra orayı açtık. Koleksiyon yapmayı severdi. Biriktirdiği bir şeyler çıktı. Onun dışında Amerika'dan gelen bir mektup vardı. İngilizce yazılmıştı. Mektupta şöyle diyordu. Seni hiç tanımıyorum. Filmlerdeki hiçbir şey anlamıyorum ama seni izliyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Babam bir gün arkadaşlarıyla konsere gitmiş. Genç bir arkadaş gelmiş yanına, siz burada ne yapıyorsunuz diye sormuş. Babam da neden karşılığını vermiş. O da siz halk kahramanısınız demiş. Babam peki buradakiler kim diye sorunca genç halk demiş. Babam insanlarla bir arada olmayı çok severdi. İnsanlar da onu. Öte yandan aslında on Kasım günü doğan Kemal Sunal'ın doğum günü on bir Kasım'da kutlanıyor. Kemal Sunal bunun nedenini ise şu sözlerle açıklamıştı. Aslında on Kasım doğumluyum ama atamın vefat ettiği günde doğum günü kutlayamam. Sevinemem, gülemem. on bir Kasım doğum günümdür demiş. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.